Deniz Zeyrek 14 Temmuz 2025 yazısı. Yine mi kucaklaşıyoruz? AK Parti propaganda ekibinin işini çok iyi bildiğini yazarak başlayacağım. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın yapacağı konuşmaların ilgi çekmesi için çok iyi bir strateji izliyorlar. Önce konuşma içeriği gizemli hale getiriliyor. Petrol bulduk, doğalgaz bulduk, 5. nesil yerli ve milli savaş uçağı görücüye çıkacak gibi söylentiler yayılıyor. Hem medyada hem toplumda yoğun bir şekilde konuşulması sağlanıyor. Müthiş bir beklenti yaratılıyor. Geride bıraktığımız hafta boyunca da aynı şey oldu. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın 12 Temmuz 2025 günü tarihi bir konuşma yapacağı konuşuldu. Önce sosyal medyada bir video yayıldı. 3 gün kaldı, 2 gün kaldı, son gün gibi başlıklarla paylaşıldı. Sonra, parti ileri gelenleri tarihi konuşma mottosunu dolaşıma soktu. Halbuki Erdoğan'ın konuşmasının 11 Temmuz'da Kandil Dağı eteklerinde 30 PKK'lının silahlarını yakmasıyla ilgili olacağını herkes biliyordu. Öyle de oldu. Erdoğan çıktı ve o tarihi konuşmasını yaptı. Kapsayıcı ve kucaklayıcı bir tonda konuşmuş olsa da, bildik ezberleri tekrarladı. Kanaatimce ilk defa duyduğumuz iki detay verdi. Birincisi, kapsama alanının Türkler, Kürtler ve Araplar olduğunu ortaya koydu. Yani bir çeşit ümmet tarif etti. İkincisi, AK Parti, MHP ve DEM Parti el ele yürüyeceğiz diyerek yeni müttefiklerini resmi olarak ilan etti. DEM Parti'yi Cumhur İttifakı'nın bir parçası gibi gösterdi. Erdoğan'ın konuşması, bu iki unsur dışında hiçbir yenilik içermiyordu. Zira Erdoğan da birçok siyasetçinin birçok konuda yaptığı gibi geride bıraktığı 23 yılda Kürt sorunu konusunda defalarca benzer konuşmalar yaptı. Hatta zaman zaman birbirine 180 derece zıt görüşleri savunduğu konuşmaları oldu. Erdoğan'ın 12 Temmuz konuşması bir ilk değildi. Örneğin 12 Ağustos 2005 günü Diyarbakır'da yaptığı konuşmada Kürt sorunu hepimizin sorunudur diyerek çıtayı çok yükseğe koymuştu ve bu sorunun devletin yanlış politikalarından dolayı ortaya çıktığını bütün detaylarıyla anlatmıştı. Erdoğan sorunun çözümü için de demokratikleşme ve daha fazla özgürlük vaat etmişti. Öyle de oldu. 2009'da devlet televizyonu TRT'de Kürtçe kanal açıldı. Erdoğan açılışta artık Türkiye'de insanlar anadillerini konuşabiliyor, şarkılarını söyleyebiliyor. Bu kardeşlik projesidir dedi. Önce demokratik açılım, ardından milli birlik ve kardeşlik projesi olarak anılan süreç, bizzat Erdoğan tarafından herkesin kucaklandığı bir birlik projesi olarak sunuldu. Erdoğan, 2011 seçimleri öncesindeki mitinglerinde benzer kucaklayıcı ifadeleri kullanmakla yetinmedi. 2013'te Abdullah Öcalan'ın Nevruz mesajının okunduğu Diyarbakır Meydanı'nda artık silahlar değil fikirler konuşsun, anneler ağlamasın sloganını ortaya attı. 2014'te de Doğu ve Güneydoğu Anadolu şehirlerinde yaptığı mitinglerde bizi birbirimize düşürmek isteyenlere karşı kardeşliğimizi büyütelim diye